Oha, işte uzaylılardan çaldığım Terminator yapma makinesi. Kendimi Terminator yapacağım. Mükemmel teknolojik alet. Bütün şehri ele geçireceğim. Sanırım oldu. İşte Terminator Neighbor. Şimdi korkun benden. Bütün şehirdeki altınları, elmasları ele geçireceğim. Hepsini çalacağım. <laughs> Şimdi güçlerimi keşfetme zamanı. Vay, ne kadar hızlı gidiyorum gerçekten. Kendimi mükemmel ötesi hissediyorum. Vay, şu hızıma bak. Güçlerimi yavaş yavaş keşfedeceğim. Bu ne? Ha? Dur bakayım.
Çekilsene dostum.
Bana mı dedin? <laughs> Arabayı fırlatıyorum, atıyorum. İşte gözümden lazer fışkırıyor. Mükemmel özelliklerdeyim. Bakayım.
Aa, olamaz. Bu ne böyle ya?
Aha, araba eriyor, eriyor.
Şuna bakın. Ay çekil. İmdat.
Araba eridi, bitti, kül oldu.
Canını seven kaçsın.
Şuna bak, mükemmel özelliklerim var. <laughs> Bütün altınları bana getirmezseniz bu şehri yerle bir ederim. Uçuyorum resmen. Uzaylıların tüm gücünü ele geçirdim. <laughs> Ay, şöyle bakayım, daha nereyi ele geçirebilirim. Altın madenlerine gidip saldırayım bari. Böylece bütün altınları ele geçireceğim. Şu hızıma bakar mısınız? Bütün şehri saniyeler içinde turlayabiliyorum. <laughs> Bizim Scary Teacher beni böyle görürse küçük dilini yutar. Vaa, şehrin üstünden uçarak geçiyorum bir kuş gibi. Vaa, dur bakayım. Aşağıda neler oluyor? Birkaç araba mı soysam yoksa lazer gözlerimle şöyle hava mı atsam he? Ne yapsam acaba? <laughs> Bakayım kaktüslere bak. Çekil önümden kaktüs, yakarım seni. <laughs> Aa, bu ne? Tren yolundayım. Bir tren gelirse ona gücümü göstermek istiyorum. Aa, ileriden bir tren mi geliyor? Hassas kulaklarım tren sesi duydu. Ya demek ki yakında gelecek. Treni bekleyeyim bakayım. <laughs> Şimdi treni patlatma zamanı. Hadi bakalım Terminator Neighbor. Gücünü göster.
O ne be?
Aa, ne oldu dostum? <laughs> Bakalım. Şuraya. Dokunduğum her şeyi parça pençik ediyorum ha. Gerçekten durdurulmaz oldum artık. Bütün şehirdeki... Aa, tren. Tren, sana bir tornado saldırısı yapalım bakalım.
Çekil be adam, çekil.
Sen çekil. Tornado.
Vay, olamaz.
Aa, girdabıma kapıl tren. Treni bile durdurulmaz. Treni bile durdurdum. Önümde hiçbir şey duramıyor. Hadi bakalım. Hadi Terminator Neighbor'la baş edin, baş edebiliyorsanız. Aa, mükemmel hissediyorum kendimi. Aa. Şimdi şehirdeki bütün altınları ve elmasları ve gümüşleri ele geçir.
Çekil yolumdan be. Çekilsene. Anam.
Bana mı dedin?
Bu ne?
Aa, yürü bakalım seni köfte seni. <laughs> Gerçekten çok havalı oldum he. Bu uzaylı enayilerin bütün gücünü ele geçirdim. Ah, yeni bir güç açıldı, onu deneyeceğim. Dur bakayım, bu ne? Oo, nükleer bomba patlaması mı? Mükemmel ötesi yeni gücüm. Aha, sürekli yeni güçlerimi keşfediyorum. Kendimi harika ötesi hissediyorum. Aa, şehir, bu şehir artık benim. Hadi durdurun beni durdurabiliyorsanız. Durdurabilecek kimse yok mu yoksa? Bakayım. Buradakiler bir avuç korkak anlaşılan ha? Öyle gözüküyor. <laughs> Hadi Terminator Neighbor burada. Siz de karşıma çıkın. <laughs> Ha. Ya, sonunda bütün şehir artık bana bağlı. Ha, her tarafı parçalayacağım. Bütün şehrin ganimetlerini ele geçireceğim. Tren. Hoppa. Vay vay, tren yandı bitti, kül oldu. Şuna bak. Yanmış bir teneke olarak devam ediyor yoluna. Ulan şu halime bak ya. Mükemmel oldum gerçekten. Hopa. Oho, tren hala yoluna devam edebiliyorsun. Mükemmelsin gerçekten. Al bakalım, böyle devam et.
Oo, neler oluyor burada?
Oha, işte şehrin
Aa, evet, belki Bay Wilson bize istediğimiz şeyi verebilir Poppy. Gidelim.
Aa, bilmiyorum ya, o adam biraz cimri yani, ne bileyim. Neyse gel bir soralım.
<laughs> Gel gel. Sabahtan beri de hiç ortalıklarda yok ha. Belki de şimdi gelmiştir. Yine ne işler çeviriyor acaba? Merak da etmedim değil ha. <laughs> Gel gel. Şöyle etrafa bakalım, bir başlayalım bakalım. Bay Wilson. Neredesin?
Burada mısınız? Ha?
Aa, sanırım burada mı? Aa, yok. Nerede olabilir ki? Şimdi o zaman bakalım buradaki evde sorabileceğimiz birisi var mı acaba? Bay Wilson yukarıda olabilir, uyuyor olabilir ha.
Evet, zaten hep uyuyor. <laughs>
Aynen aynen. <laughs> Hadi Poppy gel soralım.
Ulan!
Anam, duydu mu Poppy?
Ulan ne işin var lan evimde?
Ay bu ne?
Ha, evimi mi soyuyorsun sen?
Anam! Bu ne?
Seni bacaksız, kaçma, gel buraya.
Yok ya, dur, kim bu?
Aa, bu Bay Wilson.
Al sana.
Anam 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 o.
Aa, lazer gözlerimin tadına bak.
Ne oluyor ya?
Nereye gitti o? Ha?
Lan.
Bay Wilson değil, Terminator Wilson diyeceksin koçum.
O ne be? Terminator, dur, dur bir dur.
Uaa!
Ne yapıyorsun ya sen? Lan sana ne oldu böyle?
Aa! Aha, Terminator'a dönüştüm koçum.
Oy. Dur dur bir beni dinle. Bir dakika. Aa!
Aa!
Ya Bay Wilson ne olmuş ya? Ne çirkin bir yaratık olmuş.
Kaçma lan kabak kafa.
Aa, ama çok güçlü. Ha, dur bakayım, dur dur dedim.
Ya, lan nereye kaçıyorsun?
<laughs> Dur.
Ha? Seni bacaksız bücür seni.
Ama Poppy bir şeyler yap, baksana bu adam beni dövüyor.
Ay yapamam.
Döveceğim tabi. Evime girmişsin, hırsızlık mı yapıyorsun lan?
Ay.
Hayır ya, seni arıyordum. Sabahtan beri nerelerdesin sen? Sana ne oldu böyle ya? Ne oldu?
Ben bütün uzaylıların gücünü ele geçirdim koçum.
Ay belli belli ama bir dur dinle beni lan, ne yapıyorsun?
Aklını kaçırmış olmalı.
Aa, o aklını kaçırdıysa benim de onun aklından üstün aklım var. Hadi gel bakalım Poppy.
Aa, bir planın mı var?
Evet evet. <laughs> Onun güçlerini uzaylıların geri almasını sağlayacağız. Hadi gel bakalım. <laughs>
Aa, Çok hızlı.
Lan nereye kaçıyorsun? Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun?
Anam. Ama hadi anam.
Gel lan buraya.
Ulan nasıl yakaladın öyle?
Yakaladım. Arabanın içinden alırım seni böyle.
Aa, lan ne biçim?
Ne haber?
Nasıl görüyor senin o gözlerin be?
Ova! Terminator gözleri koçum bunlar.
Bak yine geldi. Ya dursana Wilson.
Al, lazer gözlerimi gördün mü?
Wilson bak, bu güçlerini kaybedersen ben sana sorarım. Gördüm gördüm.
Nereye kaybedeceğim ha? Fırlıyor.
Amanın.
Al bir daha, al bir daha.
Lan dur.
Evet, şimdi demek bizim güçlerimizi alan birisi var. Güçlerimizi ondan geri alacağız. <laughs> Bu iş kolay.
Çıkarın lan beni buradan.
İşte.
Çıkar. Burayı kıracağım uzaylı.
Güzel hapsettim onu. Gidelim ve yakından bakalım kimmiş bu cesaretli. <laughs> Güçlerimizi alıp dünyada kargaşa çıkarmak ha? Vay vay. <laughs> Bakalım Bay Wilson'sın sen anlaşılan. Ah, motorumla geliyorum, bekle sen bakayım koçum. Hani bakayım güçlerini görelim. <laughs> Anam anam anam.
Lan buradan çıkacağım lan.
Anam dur dur, gelemiyorum.
Lan çıkacağım buradan. Parçalayacağım bu şeyi.
Ha, tabii.
Bu beni... Aha çıktım.
Anam. O ne?
Gel buraya lan. Gel buraya, senin sümük gibi rengin var zaten.
Ne oluyor? Ne diyorsun sen? Anam.
Aa, ne haber uzaylı?
Olamaz. Uzaylı kardeşlerim yardıma gelin. Aa!
Aa, gel buraya böcek.
Hayır olamaz.
Seni kendi güçlerinle yıkıyorum.
Oo, Bir dakika, bu böyle olmayacak.
Ne haber?
Şimdi güzel bir dövüşmeye ne dersin ha? Neredesin? Korkak. Ah!
Oh, buradayım burada.
Yavaş ol dostum.
Sen mi döveceksin beni ha?
Ah!
Vay, hala ölmedin.
Seni var ya.
Sandığımdan daha güçlüymüşsün.
<laughs> Sen beni ölecek miyim sandın?
Anam ne oluyor?
Ah!
Ah, anam anam.
Hadi bakalım. Al, al sana, al bakalım, bir aşağı bir yukarıdan.
Ah, sen de mi böyle güçlere sahipsin?
Herhalde dostum, bizden aldıklarını geri vereceksin.
Aa, bırak, bırak, vermem.
O zaman ben alırım. Oh! Gel bakayım buraya. Seni çirkin yaratık. <laughs> Şu tipine bak. İnsan mısın, robot musun? Garip bir şey olmuşsun. Vay! Nereye gitti bu? Bir yere mi saklandın? Uzaylı gözlerimle seni bulacağım. Şuna bak sen. Bizim güçlerimizle ona buna hava atıyor. Bebeleri dövüyor. Gel bakalım, sen mi bebesin ben mi bebeğim, gösterelim. <laughs> Nereye gitti bu bakayım? Oo, şu kayaları kaldırıp indireceğim kafasına. Şimdi sinirlendim işte. Nereye gitti bu? Buradan belki daha iyi görebilirim. Güçlerimi almam lazım. Hepimizin güçlerini alıp geri vermen lazım bize. Aha, gördüm sanki seni ha. Evet evet gördüm. Oradasın. Seni küçük böcek. Gel bakayım buraya. Yakalayacağım seni şimdi ellerimle. Ah. Aha, burada görmüştüm sanki. Ha, yakınlarda olabilir.
Ulan gel lan buraya.
Ha, nerede? Oh!
Aa, al bakayım. Aa, al.
Olamaz.
Aa, aa, lazer gözleri.
O ne?
Asla bu güçleri benden geri alamazsın.
Bekle. Sen benim şu ellerimi görüyor musun? Söküp çıkartacağım o güçleri senin içinden. Anladın mı beni? <laughs>
Aa! Aa!
İşte şimdi.
Aa! Bu canımı yaktı.
Ver bakalım.
Aa!
Tekrar <laughs> eski sefil Bay Wilson olabilirsin.
Aa! Aa! Aa!
Bir tane daha.
Hayır alma.
Hepsi bitti mi?
Nükleer bombayı alma.
<laughs> Aa, işte şimdi zavallı sefil oldun.
Aa!
<laughs> Sıradan insan.
Aa!
Ben gidiyorum. <laughs> <laughs> Dostlarım aldım. Aldım güçlerimizi. <laughs> Bay bay dünya. Görüşürüz. Ya da görüşmeyiz. <laughs> Böyle insanlarla görüşmek istemem. <laughs>
Aa, aa, anam. Aa, ay, aa, aa, ne oldu bana? Kendimi çok yorgun ve halsiz hissediyorum. Aa, eski Bay Wilson olmuşum ya. Ay, şimdi var ya, Terminatörken saldırdığım herkes benden intikam almaya gelir. Çok kötü oldu.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve karşınıza gelen ekrandan diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.